Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dino Game oynayacağız. Yani internetiniz bitince canınız sıkılmasın diye oynadığımız Dino Game. Aslında bunun adı böyle değil ama ben unuttum adını. Lan! Heh. Tamam. Ya abi. Tamam, şöyle. WASD ile oynanmıyor oyun. Bu ikinci bölüm oyunu <laughs> oynuyor. Tamam. Okey. 101 okey VIP. Hemen indirin. Zorlaşmaya başladı sanki. <laughs> Ya. <laughs> Bunu da abone olun la. Abone olun yoksa sizi yerim. Neyse, salaklık yapmayın. Bu arada neydi adını unuttum. Mustafa ve Talha kanalına da abone olmayı unutmayın. O çok iyi bir kanal. Ben de varım. Da parkur oyununda ben de varım. Video çekti benimle. Ben o hesabı sildim. Niye diyorsanız aslında silmedim. Bir hacker tarafından ban yedim. Yani bir yıl ban yedim. İngilizceyi Google'a yazdım. Ban yediğim için ben de yeni hesap açtım. <laughs> Evet arkadaşlar, yine başladım. <laughs> Okey. Ayakta oynuyorum. Acaba ayakta benimle şu anda telefondan bakarak oynuyorum oyunu. Pat. Ya. <laughs> Bilgisayardan bakarak galiba. <laughs>